Merhaba gençler, dershaneburada nokta com'a hoş geldiniz. Ben Özkan Hoca. Bugün sizlerle İngilizce gramer serisine başlayacağız. L G S'nin bütün İngilizcesini beraber halledeceğiz. Peki nasıl yapacağız bunu? Bir, gramer serisi videolarımız olacak. Yani, e, ünitelerdeki, e, ünitelerdeki konuları anlamanız gereken gramer konularını önce beraber işleyeceğiz. Hiç bilmiyorsanız bile tek tek bütün L G S'de ne gramer kullanılıyor hepsini öğreneceksiniz. Ondan sonra vocabulary videolarımız olacak. Yani kelime videolarımız olacak. Le, e, ünitelerde çıkan kelimeleri tek tek, yani çıkabilecek önemli kelimeleri tek tek inceleyeceğiz. Cümle içinde kullanacağız. Nasıl kullanıldıklarına bakacağız. Daha sonra ünitenin ana esas işleniş videosu olacak. Alıştırma, alıştırmalar yapacağız. Parça çevireceğiz. Parça içinden bir şeyler bulacağız. <clears throat> Ve, e, soru çözeceğiz ve çıkmış soru çözeceğiz. Hepsini beraber yapacağız. Önce gramer serisiyle başlayalım. Bakalım bu videoda neler öğreneceğiz. Temel bir video olduğu için, e, bir sürü yeni şey öğreneceğiz. Bakalım. İngilizce'de cümlelerin nasıl kurulacağını öğreneceğiz. İngilizce'de cümlenin, e, gramer yapısını öğreneceğiz. Cümle nasıl kurulur? Cümle kurulmayı öğrenirseniz çünkü nasıl okunacağını da, doğru okunacağını da öğrenirsiniz. İngilizce'de geniş zamanı öğreneceğiz. Geniş zamanla başlıyoruz. İsim ve fiil cümlelerinin yapısını öğreneceğiz. İkisi de farklı. Birilerinde fiil kullanılıyor, birilerinde fiil kullanılmıyor. Yardımcı fiil kullanılıyor. Bu cümleler, e, bu cümleleri nasıl soru ve olumsuz yapabiliriz? Bunlara bakacağız. Nasıl bunları çevirebiliriz ki parçalarda gördüğünüz zaman evet bu soru halidir, evet bu olumsuz halidir diye net bir şekilde görebilirsiniz. E, soru kelimelerini soru, e, cümlelerine nasıl uygulayacağımızı göreceğiz. Yani yes no sorularına, evet hayır sorularına e, soru kelimelerini nasıl ekleyeceğimizi, when, where, e, what gibi kelimeleri nasıl ekleyeceğimizi göreceğiz. Bir de isimleşen fiilleri nasıl kullanacağımızı göreceğiz. Böyle söyleyince biraz tuhaf gelebilir ama anlatırken anlayacaksınız. Hadi başlayalım. Şimdi İngilizce'de e, çok klasik bir kalıptır ve bu şekilde kullanılır. Özne, fiil, nesne şeklinde gider sıralama her zaman. Ne demeye çalışıyorum? <clears throat> This is a book. Bu bir kitaptır. Burada, e, öznemiz ne oluyor? E, this burada bizim öznemiz. Is burada bizim yardımcı fiilimiz. Yani yardımcı da olsa özne, fiil, nesne şeklinde gidecek. A book bu da nesnemiz şeklinde bu şekilde ilerleyecek. İngilizce'de cümle kalıpları bu şekilde, bu sıralamayla ilerler. Sıralamada İngilizce'de, e, İngilizce'de sıralama çok önemlidir. Şimdi fiil cümlesine bakalım. I eat a hamburger. Şimdi burada I öznemiz değil mi? Kim? Ben. Eat yerim.
E, a hamburger. Bir ham, bir hamburger e, yerim. Şimdi burada ne yaptık? Önce özneyi koyduk. Sonra eat fiilimizi koyduk. Sonra da nesnemizi koyduk. Bu sıralama değişmez. Hangi tense olursa, yani hangi zaman olursa olsun bu sıralama hiçbir zaman değişmeyecek. Aralara ufak tefek şeyler girebilir, araya giren şeyler değişebilir ama bu sıralama değişmeyecek. Neden bunu tekrar tekrar söylüyorum? Bir cümlede özne en başta her zaman olmak zorunda. Biz Türkçe'de çünkü e, şahıs çekimini fiile koyuyoruz. Hani koştum, düştüm, e, koştu gibi kimin yaptığını fiilden anlıyoruz ama İngilizce'de bunu sadece başına koyduğumuz özneden anlayabiliyoruz. Her cümlenin başında olması gerekiyor. Özneden sonra da gelen işte fiildir. Yani cümlede okuduğunuz zaman neyin fiil olduğunu anlamanız için gereken şey bu. Özneden sonra gelen yapı fiil olmalı. Devam edelim. Şimdi geniş zamanda başlayalım bakalım. Geniş zamanda e, isim cümlelerinde e, hep görmüşsünüzdür. E, am, is, are şeklinde yardımcı fiiller var. Bu ne demek? Bunlar peki ne demek? To be fiilini, to be, olmak fiilinin geniş zamandan çekimlenmiş halidir bunlar. Örneklere bakalım. This is an apple. This'ten sonra ne yaptık? Yardımcı fiilimizi koyduk. An apple. Peki hocam, burada ne işe yarıyor bu is? This apple desek ne olur? Bu elma demiş olur. This is an apple. Bu bir elmadır. İşte oradaki ek fiilin, Türkçedeki o ek fiilin verdiği anlamı buradaki is veriyor. Devam edelim. They are apples. Onlar elmalardır. Ne yaptık? Çoğullarda e, are kullanılıyor. Yani e, is'in kullanıldıkları he, she, it, bunlarda is kullanılır. I'da am kullanılır. We, you, they, bunlarda da are kullanacağız. Bunları zaten şimdiye kadar görmüştünüz ama güzel bir tekrar olsun hem de güzel otursun diye tekrar ediyorum. I am a teacher. Ben ben bir öğretmenim. Şimdi bunları bir de soru yapalım. Soru nasıl yapıyoruz bunları? Her zaman yardımcı fiili, bakın her zaman yardımcı fiili başa alıyoruz. Evet hayır sorusu bu şekilde yapılır. Yani ne demek istiyorum? Ee, this is an apple dedik. Bu bir elmadır dedik. Is this an apple? Buradayız. Is this an apple? Bu bir elma mıdır? Are they apples? Onlar elmalar mıdır? Ya da am I a teacher? Ben, ben bir öğretmen miyim? Yes, I am. Yardımcı fiili her zaman başa alıyoruz dedik. Fiil cümlelerinde peki nasıl yapacağız? Hocam, burada yardımcı fiil dediğiniz isim cümlelerinde var, fiil cümlelerinde yok. Ne yapacağız? Bakalım ne yapacağız? I go to school. Ben okula giderim. She goes to school. O okula gider. Ee, iki tane örnek cümlemiz var. Şimdi fark ettiyseniz geniş zamanda he, she, it'te e, fiil s takısı alıyor.
Bunu unutmamız gerek, unutmamamız gerek. Ee, şimdi I go to school. Ya hocam yardımcı fiili başa alın dediniz, burada yardımcı fiil yok. Aslında var. Gizli bir şekilde var. Nasıl gizli bir şekilde var? İngilizce'de her fiilin içinde gizli bir do vardır. Yardımcı fiil olan bir do vardır. Gizli. Biz bunu dışarı çıkaracağız. Olumsuzlarda da biz bunu dışarı çıkarıyoruz. Soru yapacağımız zaman da biz bunu dışarı çıkarıyoruz. Dışarı çıkarıp ne yapıyoruz peki? Başa alıyoruz. Alalım. Aldık. I go to school. Do you go to school? Sen okula gider misin? Ya da does she go to school? Bakın başka hiçbir şey değiştirmedim. Bu şekilde ezberlememize gerek yok. Soru hali bu şekildedir. Önce bu gelecek, sonra bu gelecek değil. İçindeki yardımcı fiili çıkartıp başa aldık. Sadece bu kadar. Hemen bir alıştırma yapalım bakalım ve cevaplarını da verelim. It is a table. Şimdi bu bir e, masadır demişim. Bu masadır kelime e, cümlesini soru haline getirelim. Ne yapacağız? Yardımcı fiili bulduk değil mi? Is. Bunu başa alacağız. Is it a table? Bu bir masa mıdır? Nasıl cevap vereceğiz peki? Evet, hayır sorusu bunlar. Yes, it is. Evet, o bir masadır. Evet, öyledir. No, it is not. Olumsuzlarda da not koyuyoruz. Peki bu genelde böyle mi kullanılıyor? Hayır. Bu ikisi birleşiyor. Isn't haline geliyor. Are'da da aslında bu oluyor. Are'da ne oluyor? Are, not ne yapıyor? Birleşiyor. Aren't haline geliyor. Şimdi fiil cümlelerine geleceğiz. They like flowers. Like. Bu neydi? Sevmek fiiliydi değil mi? Bu bir fiil. E peki biz ne demiştik? Her fiilin içinde gizli bir ne vardı? Do vardı. Biz bunu dışarı çıkarıp başa alacağız. Hadi alalım. Do they like flowers? Do they like flowers? Severler mi? Onlar e, çiçekleri severler mi? Yes, they do. Evet, severler. Yes, they do. Ya da sevmezler. No, they do not. Ya da bunu birleştirerek kullanıyoruz. Don't. E işte bu kadar. Şimdi burada bir alıştırma var. Buradan e, bu e, cümlelerin hepsini soru haline getireceğiz. Şimdi sizden istediğim videonuzu durdurun ve önce kendiniz yapmaya çalışın. E, video başladıktan sonra ben hemen çözmeye başlayacağım. Hadi durdurun bakalım. Hadi başlayalım çözmeye. You are a student. Ne yapacağız? Yardımcı fiili başa alacağız. Are you a student?
I like watching T V. Ne yapacağız? Yardımcı fiili başa. Bunun içinde ne vardı? Do vardı. Do you like watching hop, watching T V? Do you like watching T V? Niye bunu I diye sormadım? Do I like watching T V? Televizyon izlemeyi sever miyim gibi bir soru olur. Biraz paranoyak gibi bir soru olur. O yüzden you'lu yaptık. Sen televizyon izlemeyi sever misin şeklinde yaptık. She's a tailor. O bir terzi. Ne yapacağız? Yardımcı fiili başa alacağız. Is she a tailor? O bir terzi mi? He goes to school. Ne yapacağız? Yardımcı fiili başa alacağız. Neydi bu? Do'ydu. Şimdi do'yu koyduk. Burada bir de s takısı var. Do, bu yardımcı fiil olan, fiillerin içinde olan do çok kıyak bir do, çok eğlenceli bir do, çok güzel bir do. Neden? Çünkü olumsuzluk olduğu zaman olumsuzluk e, ekini yani not'ı kendi üstüne alıyor. S takısı olduğu zaman, ortaya çıktığı zaman kendi üstüne oluyor. Past tense işleyeceğim zaman göreceksiniz. E, past tense eki, fiiller üzerindeki past tense eklerini yani E D'leri onları da üstüne alıyor. Çok kıyak bir do. Ne, ne bulursa böyle zamanla ilgili pıt üstüne alan bir şey. İşimizi kolaylaştıran bir şey. Does he go? Artık goes yazmıyorum. Neden? Oradaki S takısı to'nun üzerine kaçtı çünkü. To school. O okula gider mi? We work hard. Biz sıkı çalışırız, çok çalışırız. Ne yapacağız? Hemen yardımcı fiili başa. Work çalışmak. Ne yaptık? Do we work hard? Biz sıkı çalışır mıyız? This is a computer. Şimdi ne yapacağız? Yardımcı fiili gene başa. Is this a computer? Bu bir bilgisayar mı? Evet, alıştırmamızı yaptık. Şimdi soru kelimeleri. Genelde okullarda çok e, bunlar böyle ezberletilir. Soru kelimesi gelecek, şöyle olacak, böyle olacak. Aslında çok kolay bir yöntemi var. Soru kelimeleriyle soru yapmanın. Soru kelimeleri derken neyden bahsediyorum? Mesela what, ne, when, ne zaman, how, nasıl, where, nereye gibi kelimeleri cümlelerde nasıl kullanacağımızı, soru, nasıl soru yazacağız yani. Biz şu an bunu öğreneceğiz. They go to school. Onlar okula giderler dedik. Ondan sonra evet hayır sorusu haline getirelim. Do they go to school? Evet hayır sorusu haline getirdik. Şimdi okula ne zaman giderler diyeceğiz mesela. When'i kullanacağız. Ne yapıyoruz? Hiçbir sıralamayı değiştirmiyoruz. Hiçbir şey yapmıyoruz. Evet hayır sorusu haline getirdik mi? Onun başına soru kelimesini getiriyoruz ve bu kadar. İşte soru kelimeli soru oldu. İşte bu kadar. When do they go to school? Okula ne zaman giderler? Ya da nereye giderler diyeceğiz. Şimdi cevap okul olduğu için to school'u çıkardık. Okulayı çıkardık. Ne yaptık? Where do they go?
İşte bu kadar. Nereye giderler? Ya da okula nasıl giderler diye soracağız. Gene evet hayır sorusu, bakın. How'ı görmediğiniz zaman e, şu kısım do they go to school? Onlar okula giderler mi olan kısım. Yani şuradakiyle aynı. Şuradakiyle aynı aslında. How do they go to school? Okula nasıl giderler? Şimdi we eat toast every morning at home. Bu cümleyi e, soru kelimeli halde soru e, soracağız. Soru haline getireceğiz. Bu da bir alıştırma. Videoyu durdurun ve şuradaki e, cümleyi kendiniz soru haline getirmeye çalışın ve soru kelimeleriyle e, cümleyi sormaya çalışın. Evet, şimdi o zaman e, eğer durdurup yaptıysanız şimdi devam edelim. We eat toast every morning at home. Yani ne diyor? We eat toast. Biz evde tost yeriz diyor. Every morning. Her sabah evde. Evde her sabah tost yeriz diyor. Tamam. Şimdi evde her sabah tost yer miyiz? Yani do we eat toast every morning at home? Yes, we do. Evet, yeriz. No, we don't. Hayır, yemeyiz. Şimdi her sabah ne yeriz? What e, do we eat every morning at home? Biz her sabah ne yeriz? Tostu çıkardık değil mi? Cevap olduğu için. We eat toast every morning at home. Biz her sabah tost yeriz. Ne zaman yeriz? Nerede yeriz? Şimdi hep gördüğünüz gibi sorduğumuz şeyi çıkardık sadece ama geri kalanı hep evet hayır sorusunun başına soru kelimesi gelmiş hali. Yani çok karışık şeyler değil aslında. Şimdi fiilleri isimleştirmek. Ya hocam, fiilleri isimleştirmek ne diyorsunuz? Şimdi şunu demeye çalışıyorum. Türkçedeki fiilimsi konusunda bulunan isim fiiller konusunu hatırlayalım. E, ilk videomuz Türkçe videosunu izlediyseniz fiilimsilerin ne olduğunu biliyorsunuzdur. Bakalım, ben yüzmeyi severim. Şimdi burada e, severim esas fiilimiz değil mi? Bir de burada yüzmeyi diye bir şey var. Bunun ne olduğunu fiilimsiler videosunda anlatmıştık. Neydi bu? Bu aslında bir isim fiil değil mi? M ekinden dolayı. İngilizce'de bunu nasıl yazıyoruz? I like to swim. Yani burada ben hep ne demiştik? Özne, fiil, nesne, özne, fiil, nesne. Şimdi öznemiz I. Fiilimiz like. E buradaki swim ne o zaman? İşte swim ne? Nesnemiz aslında. Yani ben, I, severim, like, neyi? Yüzmeyi. To swim. Ya da I like swimming şeklinde. Yani ya e, fiiller to ile kullanılıyor, bazıları e, to ile kullanılıyor, bazıları da ing ile kullanılıyor. Yani bunu niye söylüyoruz? Yani özneden sonra fiil gelecek, fiilden sonra to ile beraber e, bir fiil görürseniz ya da ing'li bir fiil görürseniz bunu isim olarak düşünmeniz gerekiyor. Bu yüzden bu, bu şekilde anlatıyoruz.
Evet, şimdi isimleşen fiilleri nasıl kullanacağımızı göreceğiz. Çünkü bazıları to ile kullanılıyor, bazıları ing ile. Peki ne demek istiyorum? Bakalım. Şimdi sadece to ile kullanılan fiiller demiş. Yani bu fiiller cümlede kullanıldıktan sonra bundan sonra isimleşecek bir fiil gelince o fiilin başına to getirmemiz gerekiyor. Hemen bakalım. Mesela burada decide demiş, karar vermek. I decided to eat pizza. Ben karar verdim. Ben karar verdim. Neye? Pizza yemeye. Yani burada isimleşmiş yemeğe ama başına to alması gerekiyor. I learn to speak English. Ben İngilizce öğren ben İngilizce öğreniyorum. Öğrenirim. Ben İngilizce öğrenirim. Ee, şimdi I learn to speak English. Bakın burada to kullanmış. Neden? Learn'den sonra isimleşecek fiil e, başına to alması gerekiyor. He wants to say sorry. Ne oldu? Fiilimiz bu. Want fiilinden sonra isimleşecek olan fiil to alması gerekiyor. Siz bunu bu kadar böyle teker teker ezbere bilmek zorunda değilsiniz aslında. Ama neyi bilmek zorundasınız? Ee, ana fiilden sonra gelen fiilin isimleştiğini ve başına to alarak ya da fiil üstüne buradaki gibi ing alarak isimleştiğini bilirseniz cümleleri daha rahat çevirirsiniz. Daha iyi anlarsınız. Bu yüzden bunu yapıyoruz. Şimdi ing ile kullanılanlar mesela avoid, kaçınmak, finish, bitirmek, mind, alınmak, suggest, önermek, enjoy, keyif almak. I enjoy eating hamburger. Bakın burada sadece ing ile kullanılan demişiz. Yani buradaki fiillerden sonra bir fiil geldiği zaman ing ile olması gerekiyor. Neden? İsimleşiyor çünkü. I enjoy, ben keyif alırım. Eating hamburger, hamburger yemekten keyif alırım. She suggests going to mall. She suggests going to mall. Yani alışverişe gitmeyi önerir. We finished swimming. Biz yüzmeyi bitirdik. Gördüğünüz gibi. Bir de hem ing alabilen hem de to ile kullanılabilen fiiller var. Yani ikisi de kullanılabilir. Fark etmiyor. Ama sizin burada dediğim gibi en önemli öğrenmeniz gereken şey bir e, önce bir özne, daha sonra bir fiil gelmesi gerekiyor. Mesela I like gibi ama bundan sonra gelen e, fiilin isimleştiğini bilmeniz gerekiyor. Bundan sonra gelecek herhangi bir fiil isimleşerek gelecek. Şimdi peki neler öğrendik bu videoda? İngilizce cümlelerin nasıl kurulacağını öğrendik. Özne, fiil, nesne, bu kalıptan çıkmamamız gerektiğini öğrendik. İngilizce'de geniş zaman yani present simple tense'ı öğrendik. Ne öğrendik? Mesela isim e, cümlelerindeki am is are'ı öğrendik. E, fiil cümlelerinde yardımcı fiilin do olduğunu öğrendik.
İsim ve fiil cümlelerin yapısını öğrendik. Daha demin de söylediğim gibi bu cümleleri nasıl soru ve olumsuza çevirebileceğimizi öğrendik. Nasıl e, not, e, olumsuzlardan not ekliyorduk. Bu da yardımcı fiille bitişiyordu. E, soruyu nasıl yapıyorduk? Yardımcı fiili de başa alıyorduk. Soru kelimelerini soru cümlelerine nasıl uygulayacağımızı öğrendik. Yani ne yaptık? Önce ne yapıyorduk? Bir normal bir cümlenin e, cümleyi alıyorduk. Başına yardımcı fiilini getiriyorduk. Sonra soru kelimesi de onun başına getiriyorduk. İsimleşen fiilleri ve bunları nasıl kullanacağımızı da öğrendik. Evet gençler, gramer serimizin birinci bölümü buraya kadar. Gramer serilerimiz devam edecek. Daha sonra dediğim gibi kelime videolarımız olacak ve on ünitenin her videosunu teker teker konu konu işleyeceğiz. Daha sonra soru çözeceğiz. Daha sonra da çıkmış sorularınız, çıkmış soruları çözeceğiz. Eğer konularla ilgili sorularınız olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz.